Evet arkadaşlar, oyun konsoluna hoş geldiniz. Ben Faik. Bugün sizlerle duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir video çekmiştim. Onun sesi yoktu. Biz video çektikten sonra ve yüklendikten sonra onu şey yapmıştık arkadaşlar. Şu anda ondan bir dakika sonra çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Çünkü sesi çıkmadı. O yüzden biz de yeni video çekeceğiz. Yani ses çıkmayanlar için özür dilerim. Eğer ses çıktıysa sizde, ses çıktıysa sesi çıkmayanlar için söylüyorum arkadaşlar. Evet, duyuru videosuna geldik arkadaşlar.
FIFA.
Ne?
FIFA falan. FIFA.
Ha, şey, duyuru videosunun şöyle arkadaşlar. FIFA 2000, işte Minecraft, sadece Minecraft oynuyorum diye abone olmayın. Abone olmayamazlık yapmayın arkadaşlar. Çünkü en yakın zamanda FIFA 2016 ya da FIFA 2010, ay, FIFA 2016 veya FIFA 2015 çekmek düşünüyorum. Ya da Sucora Hera da olabilir. Yani bu üç oyundan ikisini çekeceğim mutlaka arkadaşlar. Sizler için duyuru videosunu burada sonuna geldik. Şuradaki abone olun tuşuna tıklayıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve like atıp ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın arkadaşlar.